Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Enes'le birlikte Brawl Stars oynayacağız.
Evet.
Enes'le birlikte ikimiz de ekran kaydındayız şu anda. İkimiz de video atacağız. Biri Enes'in ekranından olacak, bir de benim ekranımdan. Enes'in kanalında olacak.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Benim kanalımda.
Bugün Ahmet'le birlikte oyun oynuyoruz Brawl Stars.
O nasıl bir şey?
Hadi başlayalım.
Hazırım de la.
Tamam, ben de hazırım.
Wow.
Vay canına.
Neye girdik la biz?
Ben ne bileyim, bir bakayım. Nakattaymış.
Ya oğlum, nakavtta kimse girmiyor, şunu aç.
Tamam hadi. Dun, dun. Açıldı.
Müzik çok kötü.
Meka güncellemesi biliyor musun?
Meka ne?
Meka güncellemesi.
Ne zaman?
That wants to play.
Kime?
Şu an var ya.
Oğlum saldılar la, gitsene.
İki kişi öldürdüm.
Sessize aldım onların hepsini. Gel Enes, çabuk at.
Can't touch this.
Allah.
Hop, adam bana pas verdi.
İnternet kasıyor.
Enes, Enes, ne yapıyorsun? Hayır, bir ses. Hayır ya, geri döndür bastılar. Hop.
İki büyük bir kutuyu aldım ben. Allah, buraya geliyor.
Ben de biliyorum, ben de biliyorum. Hayır ya. Dur, hiper şarjım var benim, ben şey yapacağım. Halledeceğiz. Kardeşim ya. Allah.
Öldüm.
Hadi bir tane kaldı. Bir tanesi de burada zaten, getiriyorum.
Kazandı.
Çok iyiydi. Yıldızlar de gelecek. Evet.
Batter up.
Başla.
Tamam.
O müzik çok kötü.
Harbi ya.
Logar kapağı gibi dönüyor.
Somebody order a knuckle sandwich?
Ben sağdan mı gideyim soldan mı?
Engellemeyi aldım
Sağdan gideceğim. Adamlar soldan geliyor.
Engellemeyi aldım.
Engelleme yapmamız çok iyi olurdu ama.
Aman tanrım.
At at. Ya Enes niye boşa atıyorsun? Çok güzel geri döndüler.
Bana ultiye bir bastı. Rahmetli etti.
Hayır ya, bu niye geliyor ya? Git kardeşim.
Kardeşim.
Abi gitsene. La git Enes'e git.
Hop bana ver. Gel.
Hop.
Ya ulti boşuna gitti ya.
İyi.
Hey. Oh my gosh. Batter up.
La Enes alsana şunu.
Öleceğim, öleceğim, öleceğim. Ya iki kişi
Öküz köpeği.
Hayır.
Batter up.
Ay abi attılar attılar. Attılar attılar bir tane attılar.
Sadece bir tane attılar.
Abi tam kafama nasıl atıyorsunuz?
Ona ne oluyor? Abi ya.
Hayır öleceğim.
Let's play.
Niye aldılar bizi? Neyse.
Ben yeni doğdum. Enes gelsin.
Sağ ol.
Ulti attım. Ters tarzlı.
Bye bye.
Berabere mi kalacağız?
Galiba.
Somebody order a
Bunu yapacaktım.
Uzatmalar. Uzatmalar olursa çok iyi olur.
Hemen gitmeliyim.
Al şunu.
Overtime.
Çok güzel olur. Evet. Bir tane kaldık. Yendik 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 abi abi.
Says hi.
Kazandık.
Sen mi attın? Tam geliyordum bu arada.
Batter up!
İnternet kastı. Gücü açmama kaç tane kredi kaldı? 300 kredi kalmış.
Aa, ben de Amber açıyorum. Çok az kaldı benim.
Emre açtım bile ben.
Yüzden az kaldı.
Ben bütün efsane karakterleri açtım.
Destansı.
Destansı da açtım.
Ultra.
Gizemli'yi açamadım.
Gizemliyi mi açamadım? Ben gizemlinin hepsini bitirdim. Destansıyı da bitirdim. Efsaneyle ultra efsaneler kaldı.
Sıra efsaneyi
Ultra efsane bir tane vardı oğlum zaten. Oğlum ben bilmiyorum ya. Ne attığımı bilmiyorum ama bir şey attım. Aa, ben boş attım.
Ya
Boş attım ben.
ben de öldürüyorum.
Ne kaşınıyor ya?
Ya para geliyor. Hayır.
Ne bak git oğlum.
Neyse para öldürebilir.
Hayır hayır hayır. Enes neredesin? Enes yardıma gelmen lazım.
Al az canım kaldı.
Al şunların hepsini al çabuk.
Tamam.
Çabuk alman lazım çabuk çabuk. Tara bizi öldüremez değil mi?
Geri döndü. Hayır.
Gizemli orada kaldı. Gizemli orada kaldı.
Yay.
Çabuk al. Gizemli ne ya? Blokem orada kaldı. Onu atarsın. Attın değil mi? Mükemmel. Çok iyi.
Acaba ben de ne yapıyor? AFK kalmış.
AFK kalmış ne?
Yok, AFK değil.
Atamadım. Nerede attım mı? Oğlum ben attım mı atamadım mı onu? Abi atamamışım.
Oh my gosh!
Dur. Sen benim hiper şarjım var zaten. Çok iyi.
Hadi be.
Mac attack!
Hiper şarj attım. Fırsatta dedim hiper şarj attım. Ultim bir olsa. Ya atma şunu ya. Hayır öleceğim. Ölmek istemiyorum.
One left.
Çabuk.
Onlar kazanıyor. Onlar kazanıyor. Onlar kazanıyor.
Hayır kazanmasın.
Somebody order a knuckle sandwich?
Bir tane kaldı.
Öldürdüm onu.
Watch it, nerd!
Ya bana
Attım bir tane daha.
Thank you.
Bir tane daha attım. Mortis atar hadi. Mortis atar. Mortis attın hadi.
Somebody order a knuckle
Enes yardıma koş adama yardıma.
Hatırlıyorum.
Attılar ya.
Sıkıntı kardeşim ya.
Tough as nails, hard as a rock.
Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadardı.
Tough as nails, hard as a rock.
Hadi görüşürüz.
Enes niye kapatıyorsun?
Ne?
Kapattın mı?
Kapattım.
Niye kapattın oğlum? Neyse çık, ben bir maç daha atacağım. Al al al, Enes'in videosu kısa oldu. Al al al. Ay niye bu kadar kasıyor? Hayır. Bir de gitmesin video, mobil veri açacağım.
Tough as nails, hard as a rock.
Arkadaşlar.
That free
Videonun gitmesini istemiyorum.
Watch it, nerd!
Hiç sessiz aldılar ama. Enes görüşme. Sıkıntı kardeşim ya. İnternet mi gitti? Ben mobil veri açtım, şu anda hiçbir şey bilmiyorum.
Mobil verim.
Hı hı.
Sende hak yok ki.
Var oğlum. Var. Var.
Senin telefon hakkı yok.
Var oğlum.
Ya yalan.
Gel la. Bekle bir dur la bak.
Yeni aldı.
122 yıl önce aldım.
Phoebe, bye bye.
Sen o videoya şey dediydin ya. Kanka senin hakkın yok ki. Var bu arada. Şöyle sana bir göstereyim. Ay. Ay. Özel.
We all know the risks. Watch it, nerd! Face bubble!
One left.
Öyle.
Maç bitti ki biz kazandık. Çok iyi.
Sen
Şimdi ben şunu açacağım bir.
Oo.
Çekildi bayağı. Bir de bu ne ya? İsmini unuttum. Amber'ı açıyoruz mu bugün? Amber'ı çok açmak isterim. Açıyoruz mu? Açamadık gene.
Epic. Rare.
Ender geldi, tamam. Şunu tek Aa yok, bunlar da ikili. Üçlü açamıyorum. Üçlü açamadım.
Rare.
Tamam destansı. Abi Bonnie şey ne ya?
Kesinlikle çok kötü.
Burada şey yok mu hiç? Yok, burada da yok. Görevler ne yeni yazıyor. Yeni mega görevi. Abi mega görev yapmıyorum diyecektim. Bir şeyler gelmiş. Bunlar ne? Kutu mu? Kutu mu açıyoruz oğlum? Şunları bitirmeye çok az kalmışız. Bunları belki bu videoda yok bitiremeyiz ya. Ben bir maç daha atayım mı? Ben bir maç daha atıyorum hadi. Beklemiyordunuz değil mi? <laughs> Ya oğlum git ya. Adam bili bili izletiyor bana ya.
Mr. Bat wants to
<laughs>
Really?
play. Nerd! Sayonara.
La izle ya oğlum.
Lan?
Bana at, bana atsana. Niye ölüyor?
I love you, Mr. Bat. Mr. Bat says hi.
<laughs> Oğlum bili bili yapan çocuk ölmüş mü?
Bili videosu 15 yıl önce kaydedilmiş.
Nasıl?
Gerçek mi?
Oha. Kim bulduysa. Kim bulduysa 15 yıl sonra valla
Mr.
Bili bili yapan
Bat says
interneti şey yaptı.
ölmüş. Bili bili yapan ölmüş.
Olabilir diyor oğlum, ölmüş demiyor. Olabilir diyor. Can Demir mi diyor. Anan. Öl. Al.
strike out.
Hayır ya, bana nasıl vuruyorsun abi? Hile yapıyor.
Buralardan sonra ara tatili gelecek.
Hile. Semester.
Nails hard as rock.
Semester.
Abi
Easy lan. E şu bosslar çok sıkıntı kardeşim ya.
You made a swing and a miss.
Hadi. Yeniyoruz mu kaybediyoruz mu, yenmemiz lazım bizim bunu.
Mr. Bat wants
Yeni kartlar geldi. Ne yapıyorsun?
ne yapıyorsun?
Niye? She's so bla bla bla.
strike out. Tough as nails, hard as a rock.
Bu Buraya gidip ben bir tane ulti atarsam çok iyi olur. Hayır ya, tamam, bir tane bekle. Ölürüm. Bir tane kaldı. Bekle dur. Biz kazandık değil mi?
Smack attack!
Şundan uyandı.
Ah evet. Bugünkü videomuzun sonuna geldik. Enes.
Yardım.
Enes.
Yardım.
Mal mal konuşma. Bitiriyoruz videomuzu. Kaç dakika oldu? 17 dakika 10 saniye oldu. Hadi görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Başka ne diyeyim? Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bir tane daha video çekeceğim. Bu car parking videosu da çekebilirim. 16 dakika 20 saniye oldu bu arada.